Sevgili dostlar, şu an Kırklareli'ndeyiz. Burası Kırklareli'nde bir tepe. Burası Kırk Şehitlik. Buranın ismi nereden geliyor derseniz, işte buranın ismi buradan geliyor. Kırk Şehitlik'ten. Kırklareli'nin daha önceki adı Kırk Kilise'ymiş. Kırklareli'ni e, fetheden Kırk Akıncı burada şehit olmuş. O yüzden buranın adı Kırklareli olarak anılmış bundan sonra. İşte bu şehitlerimiz isimleri. Allah rahmet eylesin. Kırk Şehitler Anıtı.